Selam.
Hadi bakalım birazdan gelsin herkes.
Herkese iyi geceler.
Evet.
Nasılsınız arkadaşlar? Hadi bakalım bildirimler kimlere gidecek, kimler gelecek?
Birazdan bildirimler gider. Abla, senin artık hemen hemen ilk yayının mı oluyor?
Yok, ben arada arada yayın açıyorum ya.
Ha, arada açıyor musun? Evet, geçen gün açmışsın sahi.
Evet, bugün
Doğru ya. Evet arkadaşlar. Gececi tayfa neredesiniz? <laughs> Gece yayını açalım dedik böyle bir bu saatte cumartesi gecesi. Herkes sonuçta evdedir. Uyumuyordur. Büyük bir ihtimal saat daha 11 kaç? Evet, 11, 11 buçuk.
Damla da uyumadığına göre
Ablamın damlişi.
benim aşk kitabım bu.
Aa, bildirim bak geldi abla.
Evet, herkese iyi geceler.
Evet, bildirimler geldi. Gececiler burdamı? Şimdi yavaş yavaş toplanıyoruz. Evet, kimler bakalım varmış arkadaşlar.
Evet, kimler var bakalım burada?
Evet, bildirimler.
Gel.
Kim gelmiş ilk gelen?
Metanet Sultanova, hoş geldin.
Metanet, hoş geldin. Evet.
Selam.
Hadi bakalım.
Keyifler nasıl arkadaşlar? Biz böyle Kaan'la ikimiz
Sallama fazla abla, düşecek. Zaten öyle bir koyduk ki telefonu. Düştü düşecek yani, tripodları falan bulamamışız.
aniden böyle evde otururken.
Evet. Benim yayına da geliyor galiba Azerbaycan'dan. Evet, selamlar Azerbaycan'a.
Evet, selam.
Kocaman sevgiler.
Gel gel gel. Bensiz durmaz, böyle hep yanımda duracak.
Selamlar. Dayanamıyor. <laughs> Ablamın Damlası dayanamıyor.
Gel gel.
Abla, benim daha çok seviyorsun Damla'yı mı?
Damla'yı seviyorum. <laughs> O canım benim ya.
Nasıl yani?
Hadi yat, hadi yat.
Ablam Damla'yı daha çok seviyormuş arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Beni sevmiyormuş ya.
Evet, hadi bakalım kaç kişiyiz? 16, 20, 30.
Evet, haydi bakalım.
Şunu da bir görseniz yerleşemiyor, yerleşemedi.
E al göster onu. Al göster göster <laughs> Damla. Kim gelmiş? Benim gözlerim de görmüyor bu gece. Niye? Hayırdır? Normalde gözlerim var ya çok uzağa görür ama. Evet, yeni gelenler. S'li bir şeydi ama kaçırdım. Kaçırdım, göremedim arkadaşlar.
<laughs> Kimin ismi Damla? İsmi Damla olan var mı burada arkadaşlar? Evet, canlı yayına girmiyorsun.
Çoktandır, evet.
Biz de canlı yayın açmıyoruz aslında. Ben bugün öyle pazardayken tezgahta öyle bir açtım 5-10 dakika, 3 dakika falan. Dedim şöyle bir evde de bir açayım bakayım. Ne var ne yok. Bundan sonra bol bol yayın açacağım arkadaşlar. Bundan sonra böyle YouTube'a yöneleceğiz.
Evet.
Diğer taraflar o kadar değil artık. Bundan sonra YouTube'dayız sürekli.
Abla ne güzel duruyor be. Isırasım geldi ona. Ben öpebilir miyim onu?
Ah.
Gel öpeyim.
O çok tatlı ya.
Oh Damliş.
İnanır mısınız? Bakın kedi değil bu. Bak kedi, kedi değil. Kedi olsa böyle tırmalar, yırtar, yolar.
Asla tırmalamıyor.
Kesinlikle. Ve getir seninkini de.
Benimkini getireyim mi abla? Bak arkadaşlar getiriyor benimkini de. Gel. Gel kuzum benim.
Şimdi Damla'yı korkutacaksın.
Vav vav. Oh.
Adı Damla. Erkek. Ama benim daha önce ölen bir kedim vardı.
Bak.
Kız. Onun adı Damla'ydı. Sonra onun yerine bunu buldum.
Abla. Bak benim bıyıklıya bak, bıyığı var arkadaşlar.
Ay geldi.
Bak bıyığı var.
Çok tehlikeli.
<laughs> Çok tehlikeli. Aynı bana benziyor diye.
İyi akşamlar. Hadi yat. Yat. Sıkıldı.
Evet.
Tamamdır. Okey, sağ ol Metanet. Sana iyi geceler.
İyi geceler, görüşürüz.
Normalde bu saatte açmayacaktık. Ben dedim abla gel bir yayın açalım hadi bakalım.
Hatta ben üstümü bile değişmedim yani, böyle evde günlük kıyafetlerimle, pijamalarla.
Ondan sonra ev hali.
Dedik şöyle bir bakalım, bir yayın yapalım bakalım.
Vallahi. Olsun.
Tripodu almadık. Tripod orada köşede duruyor. Biz ne size bir söylesek, arkada böyle bir tane kavanoz, onun üstünde kolonya şişesi.
Işık mışık hiç yok. Işık mışık yani sadece evin ışığı falan yani böyle normalde başkaları yayın açıyor, ışıklar falan koyuyor.
<laughs> Gayet doğalız.
Biz ışık falan da koymadık. Doğal, tamamen böyle doğal, filtresiz miltresiz arkadaşlar.
Bizi bilenler biliyor zaten.
Öyle yani. Evet, Azerbaycan'a kocaman kocaman. Aslında ben Azerbaycan'a gelmek istiyorum.
Ha, şarkıcınız var, adı Damla. Çok güzel. Buradan Azerbaycan'a böyle sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Bir zamanlar bir video çekmiştik burada. Şu Kaan'ın arkasındaki duvarda.
Ha gitti evet. Hı-hı.
YouTube'a bir video çekmiştik böyle kalpler.
54 milyon bir tane izlendi. Sende de 50 milyon, bende de bir tane.
Evet.
4 tane falan çektik. 4'ü de 50'şer milyon izlendi.
Ve biz o kalpleri tesadüf öyle hani renklerini öyle yaptık. Ve öyle bir yapıştırdık onları, yarışma yapıyorduk Kaan'la aramızda. Kaan, ben, annem, hani en yükseğe kim yapıştıracak?
Evet.
Ve Azerbaycan bayrağının renkleriymiş.
Demek ki yüreğimizde varmış. Bak hissetmişiz yani bilinçaltından hissederekten o renkleri koymuşuz.
Yani kardeş ülke.
Yani neden başka renk değil o renkler?
Yani o yüzden
Gerçekten bilinçli değildi ama bilinçli yapsak belki de o kadar hem izlenmez, bilmiyorum o kadar beğeni almazdı. Demek ki bilinçsiz yaptık. Demek ki kalbimizden geçen oymuş.
reytinglere oynamadık yani.
Öyle.
Evet Kaan. Saat 12 Kaan. Herkes yatıyor bu saatte, millete bildirim gidecek.
Aynen. Şimdi bildirimler teker teker gidiyor. Ya yatmazlar cumartesi ama yine de fazla şey yapmayalım. Böyle bildirimler gitmesin.
Tutmayalım insanları. Bundan sonra böyle arada arada yayınlar açacağız arkadaşlar.
İyi bakalım. Abla gündüz açsana sen pazardasın bol bol yayın aç böyle gündüz saatlerinde. Saat 5 gibi 6 gibi veya işte 7 gibi.
Pek fırsatım olmuyor. Yoğun oluyorum o yüzden.
Hı, anladım.
Ama bundan sonra o fırsatı yaratacağım. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bizler de sizi seviyoruz. Evet kardeşiz. Her zaman varız. Biriz diyor. Sevgiler gönderiyoruz.
Cansınız. Teşekkür ederiz.
Buradan Azerbaycan'a.
Aynen. Sevgiler. Kocaman kocaman sevgiler. Evet.
Hadi bakalım biz müsaade isteyelim.
Evet ben de gidiyorum.
Evet biz gidelim. Ben daha mutfağa gideceğim. Bulaşık makinesini çalıştıracağım.
Evet ablam işleri var.
İşlerim var.
Arkadaşlar görüşürüz. Öpüyoruz sizleri.
Öpüyoruz sizi.
Kendinize iyi bakın. Haydi iyi akşamlar.
İyi geceler.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Aa bıyıklı geçti benim bıyıklı.
<laughs>
Bıyıklı <laughs> bıyıklı geçti.
Bıyıklı çok. Evet.
İyi bakalım kapatıyorum ben. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamamdır. Size sağ olun. Hadi iyi geceler.
Cansınız. Hoşça kalın.
Öptüm bay bay. Nerede kapanıyor? Buradan kapatıyoruz.